Evet çocuklar, korkarım bundan başka hiçbir seçeneğimiz yok. <gasps> Panik ve...
Bekle! Kaçamazsın.
Ama yine de panik yapabiliriz.
Paniklemenize hiç gerek yok. Sizi nasıl çıkaracağımızı bulmalıyız, o kadar.
Bunu gerçekten de hiç anlamıyorum. Eskiden burada bir nehir vardı ama artık her yer sahiden de çöl gibi kurak.
Bunun nedeni şu an kurak mevsimde olmamız.
Aa, evet bu doğru. Kurak mevsim. Bunu çok iyi anlıyorum. Peki ya buradaki onca su nereye gitti ki?
<sighs> Belki de paniklemiş ve kaçmıştır.
Ne ihtiyacımız var biliyor musunuz? Birazcık yağmura.
Oh evet. Bu harika bir fikir.
Apaçık ortada zaten. Ah, kimse bana kulak vermiyor mu acaba?
Acele etmeliyiz Kayon. Çamur her geçen saniye daha da kuruyor. Eğer tamamen katılaşırsa zebraları asla çıkaramayız.
Aslında tek ihtiyacımız olan şey kara bir bulut.
Şunun gibi mi yani?
Aklından neler geçiyor Kayon?
Bence Bunga sahiden haklı. Yağmura ihtiyacımız var.
Pekala, yağmuru nasıl yağdıracağız peki?
Kükremeyle. Daha önce yağmur yağdırmıştı.
Ne? Bunu görmem gerek. Yap hadi Kayon. Yap, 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 yap.
Pekala. Çocuklar, ıslanmaya hazır olun.
Kükreme yağmur yağdırabiliyor. Bu çok bombastik bir şey.
Ah, alt tarafı yağmur işte.
Oh, bu harikulade.
Yağmur konusunda iyi iş çıkardın Kayon.
Sağ ol Beşti.
Keşke bunu durdurmak için de bir kükreme olsaydı.
Bu yağmur her an durabilir. <laughs> Gördün mü?
Boa! Bu harika bir şey. Toprak gerçekten de susamış.
Toprak susamış olabilir Beşti. Ama o kadar kurak ki bütün bu suyu ememez. Ve suyun gidebileceği bir yer yok.
Aa, bal gibi de bir yere gidiyor işte. Bakın.
Hapana!
Aslan koruyucular, zebraları güvenli bir yere götürmeliyiz. Fuli, sen zebraları toparla. Beşti, suyu engelleyebilir miyiz bir bak.
Anlaşıldı Kayon.
Bu taraftan Hueyzi.
Buna bir anlam veremiyorum. Az önce kurak mevsimdeyiz demişti.
Eyvah! Wendy! Ki!
Boa! Şimdiye kadarki en çılgın su kaydırağıydı. Değil mi çocuklar? Çocuklar? Bekle. Öte diyara geldim. Hemen aslan kayalığına dönüp herkesin iyi olduğundan emin olmalıyım.